Meslekleri Tanıtıyoruz başlıyor.
Meslekleri Tanıtıyoruz programından herkese merhaba. Ben Okan Ulufer. HKÜRADYO 106.8 frekansından sizlere sesimizi ulaştırıyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumla birlikteyiz. Konuğumuz Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Parlak Özer. Zeynep Hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Okan Bey.
Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz hocam?
Ben Hasan Kalyoncu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Bir mesleki geçmişim var, akademisyen geçmişimin yanı sıra klinik tecrübemin sonrasında akademisyen olmaya karar verdim.
Peki hocam, şu an tam tercih dönemindeyiz. Beslenme ve diyetetik bölümünü merak eden öğrencilere bölümünüzü kısaca bir tanıtır mısınız?
Bölümümüz 2011-2012 eğitim öğretim yıllarında lisans eğitimine başlamış. 2015-2016 eğitim öğretim yıllarında yüksek lisans, 2017-2018 eğitim öğretim yıllarında da doktora ile eğitim faaliyetlerini arttırmış bir bölüm. Lisansüstü eğitim imkanı olan bölgedeki tek bölüm Hasan Kalyoncu Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü olarak. Bölümümüz Sağlık Bilimleri Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından akreditasyon belgesi almış ve 2 yıldır akredite bir bölümdür.
Peki hocam, beslenme ve diyetetik bölümü diğer benzer bölümlere göre ne gibi ayrıcalıkları, avantajları bulunuyor? Yani üniversite adayları sizin bölümünüzü neden tercih etmeli?
Beslenme ve diyetetik lisans eğitiminin yanı sıra yüksek lisans ve doktora eğitiminin de veriyor olması güçlü bir akademik kadrosunun göstergesi. Bölümümüzde 6 tane profesör hocamız, 2 doktor öğretim üyesi, 1 öğretim görevlisi, 4 araştırma görevlisiyle güçlü bir eğitim kadrosuna sahibiz. Bunun yanı sıra laboratuvarlarımızda bize destek veren 3 tane arkadaşımız daha var. Bölümün bünyesinde beslenme ilkeleri laboratuvarı, gıda kimyası ve analizleri laboratuvarı, beslenme antropometresi laboratuvarı bulunuyor. Bu altyapı imkanları her beslenme ve diyetetik bölümünde yok maalesef. Varlığı hem eğitim kalitesini arttırıyor hem de bu uygulamaları güzel ortamlarda yapmak öğrenme heyecanını da arttırıyor öğrencilerimizin. Öğrencilerin tercih yaparken öğretim kadrosu, eğitim için altyapı imkanları, seçim yapacakları bölümlerde Sağlık Bilimleri Kalite ve Akreditasyon Kurulu'nca belgelendirdiklerini araştırmalarını özellikle öneririm. Bütün bu saydıklarım Hasan Kalyoncu Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünde var.
Hocam, tam bunlardan bahsetmişken bize beslenme ve diyetetik bölümünün kontenjanları ve burs imkanlarından da bahseder misiniz?
YÖK tarafından belirlenmiş 60 kişilik bir kontenjanımız var. Bunlardan 10 tanesi tam burslu 10 öğrencimiz.
35 öğrencimiz %50 burslu, 15 öğrencimiz de ücretli olarak bölüme kabul ediliyor. Bunun dışında üniversitenin kendi bursluluk imkanları var. Bunu da üniversitenin web sitesinden ayrıntılarıyla incelememiz mümkün.
Hocam öğrencileriniz bu bölümden mezun olduğunda ne gibi ünvanlar alıyor? Mesela birçok bölümün net ünvanları var. Örnek veriyorum, elektrik mühendisi olunca öğrenci elektrik mühendisi ünvanını alıyor. Ama sizde tam olarak ünvan nedir? Nasıl oluyor? Aynı zamanda da bölümünüzün iş ve staj imkanlarından da bize bahseder misiniz?
Bahsederim, evet. 4 yıl süren lisans eğitiminin sonunda öğrencilerimize diyetisyen unvanını veriyoruz. Yüksek lisans yaptıklarında beslenme uzmanı diyoruz. Diyetisyenler toplumdaki bireylerin ve özel yaş gruplarının beslenme gereksinimlerini karşılamak için besin seçimlerini ve yemek planlarına yardımcı olan bir yiyecek üretim veya toplu beslenme servisinin yöneticisi olarak değişik yaş gruplarında beslenmelerine destek sağlayan sağlık profesyonelleri. Yani işimiz sadece tek değil, biz bütün toplumu, bütün bireyleri hitap eden bir beslenme düzeni hazırlamak üzere bir eğitime tabi tutuluyoruz. 4. sınıf teorik derslerin yanı sıra uygulamalı dersler bulunuyor. Öğrencilerimiz hastaneler, toplu beslenme sistemleri uygulayan kurumlar, toplum sağlığı, aile sağlığı merkezlerinde uygulama imkanlarına sahip. Sahada çocuk hastalıklarında beslenme, yetişkin hastalıklarında beslenme, toplu beslenme sistemleri ve toplum beslenmesi alanında uygulamalarımız var. Tedavi kurumlarında, yiyecek içecek hizmeti veren kuruluşlarda, toplum sağlığı merkezlerinde, ağırlık denetim merkezlerinde ya da besin sanayisinde, araştırma merkezlerinde ya da akademik olarak örgün ve yaygın eğitim kurumlarında çalışabiliyorlar.
Peki beslenme diyetetik bölümünü biraz daha açar mısınız? Aday öğrenciler çünkü bu soruyu merak ediyorlar. Tam olarak beslenme diyetetik bölümü nedir, ne yapar, bunu da bize anlatır mısınız?
4 yıllık bir bölüm olduğundan zaten bahsetmiştim. Sadece temel tıp bilimleri değil, bunun yanında sosyal bilimler ya da işletme, iktisat gibi temel derslerin alındığı bir müfredatı var. Sadece diyet planlama değil, onların ekonomik olarak karşılanabilir ya da karşılanamaz olduğunu dahi gözeterek bir planlama yapması gerekiyor öğrencilerimizin. O yüzden sadece sağlık bilimleri değil, sosyal bilimlerle de ortak çalışmaları olan bir bölüm, bir meslek diyebiliriz.
Bu mesleği yapabilmek için, yani beslenme diyetetik bölümünü yapabilmek için ne gibi özellikler olmalı? Kişi bu anlamda nasıl kendini yetişmeli ya da yetiştirmeli hocam? Bunu da anlatır mısınız?
Aslında müfredat 4 yıl boyunca kişinin kendisini yetiştirmesine ve diyetisyen olarak güzel bir şekilde mesleğini yapabilmesine katkı sağlıyor. Ama seçerken göz önüne almamız gereken en önemli şey, insan seviyor muyuz? Çünkü işimiz insanlarla, toplu beslenme sistemleri çalışsak da, hastanede çalışsak da biz hep insanlarla çalışıyoruz. O yüzden insan sevmek ve iletişim sevmek, insanlarla sohbet etmeyi sevmek diyetisyenin olması gereken önemli bir özelliği. Ama 4 yılın sonunda bu öğrenciler ne gibi özelliklere sahip oluyorlar? İletişim becerileri gelişiyor elbette, kişisel özelliklerinin ilave olarak iletişim becerilerini geliştirmeleri için bir eğitim müfredatı tabi tutuluyorlar. Besin ve beslenme alanı ile ilgili özellikler kazanıyorlar. Besin seçiminin doğru olması, pişirilmesinin nasıl olması, diyetetik ve diyet tedavisiyle ilgili özellikler kazanıyorlar. Ya da toplu beslenme sistemlerinde yönetici olmakla ilgili özellikler kazanıyorlar. Dolu dolu geçirecekleri 4 yılın sonunda da pek çok alanda yetkinlik kazanmış olarak mesleklerini yapabiliyorlar, icra edebiliyorlar.
Hocam tam tercih dönemindeyiz. Artık birçok öğrencide kafalar karışık. Aday öğrencilere ne gibi önerileriniz var? Nasıl tercih yapsınlar? Nasıl seçim yapsınlar?
Sağlık bilimleri ya da sağlıkla ilgili bir meslek düşünüyorlarsa beslenme diyetetik bölümü aslında sıkılmadan yapabilecekleri, ömür boyunca çeşitli alanlarda uzmanlaşabilecekleri bir bölüm. İstedikleri bölümü seçsinler elbette ama bir bölüm seçerken o bölümün akademik kadrosuna, altyapısına ya da sağlık bilimleri için akredite olup olmamasını dikkate almalarını öneririm. Çünkü eğitim kalitesi onların daha sonra iş bulmaları için daha 1-0 önde olmalarına sebep oluyor.
Peki hocam, isterseniz şunu da hemen ekleyelim. Daha detaylı bilgi almak isteyen tüm üniversite adayı öğrencilerini Hasan Kalyoncu Üniversitesi kampüsüne bekleyelim. Burada tercih günleri var. İsteyen öğrenci hangi bölümde hangi hocayla görüşmek istiyorsa bizzat görüşebiliyor. Aynı zamanda da rehberlik uzmanı hocalarla da birebir görüşme yapabiliyor. Eğer ki üniversite kampüsüne gelemeyen öğrenciler varsa Hasan Kalyoncu Üniversitesi web sayfasından da merak ettiği konularla ilgili bilgi alabileceğini hatırlatmakta fayda var. Hocam, kapanışa geçmeden önce son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Var şöyle, ben 13 yıldır beslenme diyetetik biliminin içindeyim. Diyetisyen olarak sahada da uzun yıllar çalıştım. Bir daha bu mesleği seçer misin deseler evet derdim. Çünkü insanın pazara gittiğinde poşetine koyduğu besini neden seçtiğini bilecek kadar onu tanıma imkanına sahipsiniz ve onun hayatına yön vermek ya da onu doğru bilgilerle donatmak imkanına sahipsiniz. Sıkılmadan yapılabilecek, çünkü her gün yeni heyecanla yeni insanlar tanınabilecek bir meslek, beslenme diyetetik bölümü, diyetisyen olmak.
Bütün gençlerin de tercih dönemlerinde böyle güzel, içlerine sinen meslekler seçmelerini elbette diliyorum ama üniversite seçerken de bazı şeyleri yine altını çizerek söylüyorum, göz önüne almalarını onlar adına diliyorum.
Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için biz teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda programımıza katıldığınız için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Okan Bey.
Değerli HKÜ dinleyenleri, Bir Meslekleri Tanıtıyoruz programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka programda görüşmek üzere, sağlık ve esenlikle kalın.